Merhaba arkadaşlar. Bugün sayısal takografların teknik veri çıktılarına bakalım. Teknik veri çıktılarında neleri görmemiz lazım? Nasıl okunur? Nelerden şüphe ederiz? Bunları inceleyelim. Ekranda gördüğümüz bir teknik veri çıktısı. Sterling'e ait bir çıktı. Simgeleri artık biliyoruz. Çıktı. 15.03.2018'de saat 07.25'te UTC saatine göre alınmış bir çıktımız var. Çıktı neyin çıktısı? Teknik veri çıktısı. Teknik veri çıktısı. Kalibrasyonun yapıldığı gün, aracı bize getiren kim? Şoförümüz Ünal Esen. Ünal Esen'in Türkiye'den verilme kart numarası, aracımız, araç simgesi ve aracın şase numarası ve Türkiye'den verilme plakası. İki kutu üst üste bu takografı üretici firma Sterling, takografa ait numaralar. Bu takografla birlikte çalışan ve şanzımana takılan sensör ve sensörün seri numarası, üretim yılı. Sensörlere dikkat etmemizde fayda var. İki tip sensörümüz var idi. Bunlardan bir tanesi mıknatısa duyarlı, diğeri mıknatısa duyarlı olmayan. Bunu nasıl ayırt edebiliriz demiştik daha önceki sunumlarımızda. Oraya da bir bakalım. Evet, ekranda gördüğümüz bir sensör. Doğru adıyla KTAS. KTAS 1, KTAS 2. Nedir KTAS 1 ve KTAS 2 arasındaki fark? KTAS 1 ile KTAS 2 arasındaki fark arkadaşlar. KTAS 1'ler yani sensörlerin birinci versiyonları, bunlar mıknatısa duyarlı sensörler. İkincileri KTAS 2 olanlar ise mıknatısa duyarlı olmayan sensörler olarak bilmemizde fayda var. Sensör üzerine mıknatıs konularak hile yapıldığının ortaya çıkmasından sonra AB ülkeleri üretici şirketlerden mıknatısa duyarlı olmayan yeni bir sensör üretmelerini istediler ve bu sensör de yapıldı. Bunlara KTAS 2 diyoruz. KTAS 1 ile KTAS 2'yi seri numaralarından ayırt ediyoruz. 10 milyon ile başlayan sensörler KTAS 2'ler, 10 milyondan daha düşük seri numaralı olanlar ise KTAS 1'ler yani mıknatısa duyarlı sensörler. Bu takografı kalibrasyon yapan firmanın ismi, kalibrasyonu yapan teknik servisin kart numarası, yine bu kartın geçerlilik süresi, daha önceki kalibrasyonun yapılış tarihi 9.6.2014 ve bu aracın şase numarası ve bu aracın plakası. Burada soru işaretiyle geçilmiş. Araç sıfır iken satıldığında plaka belli olmadığı için, tescil plakası belli olmadığı için oraya bir veri girilmemiş. Bilahare plakası oraya işlenmesi gerekir.
Devam edelim. Buradaki önemli yerlere geliyoruz. W, K, L ve yuvarlak olan veriler, bunlar bize neyi anlatıyorlar? Arkadaşlar W verisi şanzımanın tur sayısını gösteriyor. Tur sayısı ile lastik çevresinin çarpımı da bize aracın aldığı yolu verecek, veriyor. Buraya biraz dikkat etmemizde fayda var. W ve K verisi aynı olarak girilir. Burada bir püf noktamız var. Hangi verilerin girileceği yazılı bir matbuada yok. Yani bunu belirleyen takograf servisi olacak. Buraya takograf servisi fazla eksik girmesini engelleyecek resmi bir doküman yok. Sonuçta onlar kalibrasyonu yapar iken 20 metrelik bir pistleri var. 20 metrelik bir yol var. O 20 metrede aracı yürütüyorlar ve oradan çıkan değerlere göre bu verileri giriyorlar. Bu anlattığımız yerde kontrolsüz alan olduğu için burada da hile gelecek. Yani servis bunu düşürürse veya artırırsa, düşürerek veya artırarak hileyi yapabilir ki yapanları da duyuyoruz veya zaman zaman bize de geliyorlar. L verisi lastiğin dış çevresinin milimetre olarak ölçümüdür. Altındaki kalın yuvarlak çizgi lastiğin ebatıdır. Otobüsün, kamyonun altındaki lastiklerin numarası ve lastiğin araç altındaki lastiklerin numarası araç lastik değiştirmediği müddetçe, lastik çapını değiştirmediği müddetçe burası aynı kalacak. Kişi 19'luk lastiklere geçerse yeniden bir kalibrasyon yapılacak. O zaman buradaki tüm veriler değişecek ve buradaki satır da değişecek. Bunun haricinde burası değişmeyecek arkadaşlar. Bunu nereden kontrol edeceğiz? Bunu teknik veri çıktısından veya etiketlerden veya kalibrasyon belgesinden, ayrıyetten bir kalibrasyon belgesi var araçlarda. Oradan teyidini yapabileceğiz, görebileceğiz. Hani İstanbul taksicilerin bir dönem kalibrasyona, taksimetre kalibrasyonuna orijinal lastiklerle girip kalibrasyondan sonra lastiklerini düşürerek aynı yolda daha fazla kilometre yazması hilesi gibi bu durum burada da geçerli, burada da yapılabilir. Ve bu aracın hızı 89 kilometreye ayarlanmış. Kalibrasyon günü kilometresi de şurada yazan rakamlar. Bir sonraki kalibrasyonuna geçiyoruz aracın. Bunlar biraz sonra anlam ifade edecek. Ne oldu? Aynı gün yani 09.06.2014'te bir kalibrasyon yaptı. Yine 09.06.2014'te ikinci kalibrasyon yaptı. Rakamlarda değişiklik var mı? Yok. Muhtemelen teknik bir düzeltme yaptılar kendi işlerinde. İkinci kalibrasyonu yaptılar. Dördüncü kalibrasyonu yaptılar. Değişiklik var mı? Yine bakalım bir üsttekiyle rakamlarda. Evet, bu sefer bir değişiklik var. 9000 W verisi 9166'dan 9190'a çıktı. Lastik dış çevresi değişmedi. Ve 2016'ya geldi. Bir kalibrasyon, yeni bir kalibrasyona gerek duyuldu. Kalibrasyon yapıldı.
Rakamlarda değişiklik var mı? Hayır, yok. Bakıyoruz yine aynı rakamları devam ettirmiş. Peki bu normal mi? Yani bütün değerlerin aynı olması normal mi? Bu değerler ne zaman değişir, ne zaman değişmeli? Bunu yorumlayalım. Bu değerler 1, 2, 3, 5, 10 gibi farklılıklar arz edebilir. Niye? Şanzımanın yıpranması, lastiklerin yıpranması, lastiklerin yenilenmesi gibi durumlarda küçük farklar olabilir. Burada bir problem yok. Büyük değişiklikler olmaz. 1000 gibi bir değişiklik burada olmaz. Ne zaman büyük değişiklik olabilir? Aracın şanzımanı değiştirilir. Lastik çapı komple değişir ise bu sefer evet buradaki rakamlarda değişiklik olur. Kişinin de tabii bize bunun ispatı gerekir. Onun haricinde aynı şanzıman ve aynı lastiklerle küçük değişiklikler olabilir. Ve kalibrasyon bitiyor. Sağlam bir kalibrasyon, burada gördüğümüz bir şey yok. Başlangıçları, bitişleri kalibrasyona. Muhtemelen sadece kartını takmış, aynı değerlere girerek yeni kalibrasyonu onaylamış şirket. Rakamların farklı olduğu yeni bir çıktı görelim. Evet, bu çıktığımızda W verisi 7465 iken hangi tarih bu? 11.10.2017'de 7465 iken 2019 yılına geldiğinde 10.500'e çıkıyor. Lastik çevresi L verisi burada 3320'den 3361'e çıkıyor. Lastik çapı aynı kalıyor. Peki burada yüksek, gerçekten yüksek 3000'li, 2000, evet 3000'li, neredeyse 3000'li bir rakam farkı var. Buradaki problem nedir? Öncelikle şunu söylememizde fayda var. Böyle bir teknik veri çıktısı alıyorsanız mutlaka ama mutlaka çokça incelemeniz gerekli. Teknik veri yoluyla hile mi yapılıyor? Bunu anlamamız lazım. Biz bunu inceledik. Ne çıktı ortaya ona bakalım. Aracın şase numaralarına bakalım. Bu aracın yani 7465'teki W verisinin şu rakamdaki durumunda aracın şase numarasına bakın. Sonu 545 ile bitiyor. Rakamların büyüdüğü diğer kalibrasyonda ise 7017 ile bitiyor. Yani burada ne olmuş? Takograf araç değiştirmiş. Çıkma bir takografı almışlar. Yeni bir araca takmışlar. O araç üzerinden devam ediyor. Eğer şase numarası da aynı olsaydı burada kesinlikle bir hile var diyecek idik. Şimdi bununla alakalı kontrol yöntemini yapalım. Şimdi yapacağımız işlem W verisi ile L verisini çarpıp çıkan sonucun ilk 4 rakamını alacağız. Aynı işlemi değişmiş olan diğer kalibrasyon verisine de yapacağız. Yani 10.500 ile W verisi 10.500 ile L verisi 3361'i çarpacağız. Çıkan sonucun ilk 4 rakamı tekrar elde tutacağız. Sonra bunları birbirinden çıkaracağız. Ekranı hatırlamanız için bir kez daha gösteriyorum. 7465 ile 3320'yi çarpacağım.
7465 çarpı 3320'nin çarpımı eşittir. Elime çıkan rakam bu. İlk 4 rakamını aldım. Bu ilk kalibrasyondu. İkinci kalibrasyondaki rakamlar şu şekildeydi. Görelim. 10.500'e 3361. Bunları da çarptım birbiriyle. Ve yine ilk 4, dikkat edin ilk 4, son demiyorum. İlk 4 rakamı aldım. Ve bunları ilk 4 rakamları birbirinden çıkartıyorum. Çıkan sonuç, burası önemli. 60'tan büyük ise, 60'tan büyük ise bu kalibrasyonda sorun vardır diyoruz. Anlaşılsın diye şöyle bir ekleme yaptım. Farklı olan iki kalibrasyonu çarptım, birbirlerinden çıkardım ve çıkan sonuç 60 rakamından büyük ise bu kalibrasyonda sorun vardır. Sorun olmaması için şanzıman değişikliği, lastik çap değişikliği yapıldıysa sorun çıkmayabilir. Örneğimizdeki görüntüde ise ne vardı? Araç değişikliği var idi. Bunu da kabul edeceğiz. Niye edeceğiz? Çünkü yönetmeliğimiz veya kanunlarımız ikinci takografa izin veriyor ya da yasaklamıyor. Yasaklayan bir kanunumuz olmadığı için cezaya dönüştürmüyor. Diğer ufak değişiklik olan kalibrasyon da yapalım. Ona da bakalım. 9166'lar 9190'a çıkmıştı. Bununla alakalı işleme bakalım. Ne yapmışız? Evet, bununla alakalı işlem de burada. Birinci kalibrasyondaki değerleri W ve L verisini çarptım. Çıkan sonuç. Bir sonraki kalibrasyondaki çıkan sonuç. Her ikisini birbirinden çıkardığım zaman sonuç ne çıkıyor bana burada? 8. Kaçtan büyük olursa problemdi? 60'tan. Bu rakam 60'tan küçük olduğu için bu kalibrasyonda sorun yok diyoruz. Kalibrasyon yöntemiyle bu şekilde yapılabilir. Rakamların veri olarak elimizde olmaması, girecek rakam belli olmamasından dolayı burada bir hile yapılabilir. Bunlar bu anlama gelirler. Ve şurada hatırlatma yapalım. Aracın kilometresi 90'a ayarlanmış. Önemli bir nokta mı? Evet. Servis burayı 110'a ayarlasa idi, 110'u geçene kadar 24 saatlik kart çıktısında hız ihlalini göstermeyecek idi. Ta ki siz hız ihlali raporunu alıp oradaki 110'dan fazla olan rakamları görene kadar. Son bir konu daha gösterelim ve kapatalım. Son görüntümüz bu olsun ve sonraki derslerin birinde mutlaka anlatmamız gerekli. Bugünkü ders de uzadı. IMS on, IMS off önemli bir yer. IMS'nin kontrol edilmesi gerekli. Kapalı olduğu zaman neler oluyor? Açık olduğu zaman neler oluyor? Bunu da ayrıyetten anlatmamız gerekecek. Şimdilik hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. İyi mesailer dilerim.